200 euro, anladın mı?
Hı.
Böyle bir şey olmaz. Ben böyle bir sözleşme imzalayamam yani.
Mantıklı.
Burada bize dair hiçbir şey yok. Burada kafasına göre. Bak ne Nachtzuschlaglar var. Ne Nachtzuschlag'dan bahsedilmiş, ne brutto maaşından bahsedilmiyor, ne kaç saat,
Topun gittiği yere dikkat edin.
Ne kaç saat çalışacağından.
Adamsın oğlum. Uf uf uf. Efe. Efe. Aferin. İlk topu Efe'ye, hayır, ilk topu Efe'ye indirdim, Yusuf'a indirdi galiba. Hatta Bana demedi mi?
Hayır, anlıyorum.
Bana demedi mi? Bakayım bir. Baksana. Efiş, al oğlum. Yürü koçum. Aferin oğlum benim. Oo. Efiş'e bak. Bindir koçum. Bot. Şimdi orta Yasin. Şaka yaptım. Bir daha. Güzel. Şimdi. Ben neyim ya? Ben neyim? Ben neyim ya? Neyim ya? Geçen aynısını vurdun evet. Reklam döndü yani. Sonra ikinci de ben vurdum buna golü. Sen vurdun bana.
Aynen.
Aynısıydı. Simon Antena amına koyayım.
Kadir abi kral maçında Angut demiş. Kadir abi diyor ki kim demiş onu?
Ne demiş?
Angut demiş galiba maç Kadir abi. Kim demiş diyor Kadir abi şikayet ediyor.
Bir dakika dursana. Efendim kızım. Almayın oğlum, manyak mısınız ya?
Ya çok geç kaldım.
Lütfen şansımı deneyeyim.
19 Eylül'de.
Şansımı
Aa bak ben hak ettim. Şansım vardı benim biliyorsun.
Lütfen bak. Oo.
Becerdi.
E tamam helal de yazıklar olsun.
Ne var gerizekalı?
Ya yok,
Emre Belözoğlu.
Ya yok bir şey.
Ya çok güzel söylüyordu. Ben de ulan dedim öğrensin.
Beyler hadi aşağı aşağı aşağı.
Cidden çok güzel söylüyordu.
Aşağı.
Abi,
Geliyorum. Oyala.
Oyala. Böyle bir arka direk. Arka direk.
Bu golü ben asla
Ya Ömer sen mal mısın? Golü kimin attığını? Yalnız size söyleyeyim mi? Şu var ya ibretlik biliyor musun? Benim oradaki adamın çalımımı gördünüz mü? Adam patates nasıl ettim?
Ben orada hak ediyordum abi. Bak bak.
Ya burada var ya kesinlikle bak bu golün bak bu
Gol.
Hele şükür ya. Kafaya dikkat geliyorum.
Yürü be. Lan. Gol be. Ne yaptın sen ya yav? Oo, öpüşe bak. Oha! <laughs> Yasin manyak mısın amına koyayım, ne yapıyorsun? Yasin delirdi amına koyayım.
Alırsın abi.
Vur şunu Yasu. Yes. Oh be. Oley be. Oh. Abi yalnız bak ben araştırmam lazım diyorum, inanmıyorsunuz. Emre yılın pasını attım kaleciye karşı karşıya. Sonra insanım ya, araştırmam lazım benim çok acil hem de. Çünkü bilime faydalı olabilir benim kanım, biliyor musun?
Saadettin Teksoy'a soralım.
Aha. Sarıl. Sarıl lan. Şerefsiz. Sarıl.
Bu golü videoya alırım.
Sarıl lan. Böyle bir şey. At bunu. Of. Ayak içi olmuş he, gördün mü?
Kato is coming forward and shoots.
Of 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 of, çok iyi.
Well, it flew in just under the crossbar.
Vay bir de o.
The opposition can get at them. Trying to switch on the attacking power in this situation. Space to try and hit it now. That could open. And they have scored.
Helal.
They do lead now by two. They've worked very hard for this.
Şu golü kaydedeyim ya, bu gol çok güzel gol.
Aynen. Tamamdır, eyvallah.
Ben neredeyim lan?
Gol.
Gol be! Gol be! Gol be!
Kamera kamera. Hadi be.
Şu diğerleri biraz ofa açık abi.
Modric!
Eyvallah. Arap değil mi? Ne dedim ben size? Kesin bunlar Arap demedim mi?
Kesin Arap, biz de öyle bildiğimiz yok.
Allah vurdu gol. Gol mü geldi? Gol geldi. Gol geldi. Abi full baskı.
Şerefsiz Araplar.
PSN isimlerinize bak.
Sen topun nasıl gittiğine bir baksana. Basma, inşallah basmazsınız da. Basma.
Arap mı?
Basma bir dakika, basma bak. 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 Öyle bir şey yok ya. Dünya futbolunda bu.
There's good progress with this attack. And here's the shot. He scored! Fantastic start. Really quick off the blocks here. And they've given themselves a terrific boost for what lies ahead.
And look at the net bulging there.
Abi arka direk olabilir istersen.
He's gone for goal here from a long way out, and he's hit the
Bu bacak var ya. Götünüze girsin.
To get the accuracy from that distance out, it's just absolutely amazing.
Superb shot, wonderful result for by an interception. There's good progress with this attack.
Hadi.
Gol be. Hele şükür be.
Aferin lan.
Bak bak arkadan seni beceriyorum. Lan sen beni beceriyorsun.
İşte zor yemek.
Hadi oğlum.
They've lost the ball now.
Aha attım.
Oha. Boş kale ver.
Yes be. Var ya Yasin, ilk sen atmamışım oraya attım ha.
Oğlum var ya. Ya bana atmadı, yukarıya gitti Allah dedim ki. Bravo.
Vur be. Yes be. Ne gol attık var ya. Harbi çok güzel gol attık ha.
Helal be.
Ne maçı? Çeyrek final mi?
FIFA 10 10.
Attık. Vallahi attık.
Ama oradaki o pası seni göster. Onun.
At şunu be. Gol be.
Gol nerede geldi biliyor musun? Ben orada Yasin abi
Hayır, Yasin'i bana tekte önüme.
Abi gel.
Bana.
Uf, oradaki o ince detay var ya.
Of. Ay, bu gol Efe'nin abi. Ama Tilmac'ın da finishing de iyi. Tilmaç, senin finishingle Ersin'in driblingi birleştirsek ne olur acaba?
Birleştirsen ne olur biliyor musun? Terminator olur, Terminator.
Shevchenko. Good position. They've worked this attack very well into quite a dangerous position now. Very. And it's a shot now! And a goal!
Nasılım? Nasılım? Telefonda konuşurken hareketler. Telefonda konuşurken canım. Aa ben neyim ya? Diyorsun işte bak, destekliyorsun. Desteklersen gol gelir.
Oha, eğer L1X yaparsan bana verecek.
Gol.
Gol be.
Bak.
Dedim sana.
Desteklersen bak görüyor musun? Desteklersen gol gelir. Ama siz yok atamadın, yok bilmem ne. Bak gördün mü Emre, adamsın kardeşim. Bak bu kadar.
Kalecinin uzak. Çok güzel oğlum be.
Bravo.
Ters.
Of.
Ya Ergocum beni biliyorsun. <clears throat> Bir de adama çarpmasın diye önce şöyle çektim ayağımın altıyla, bak şöyle hani adama çarpmasın hesabı ya, ben yok ya.
Senin kurduğun kadrolar kadar iğrenç kadrolar görmedim. Kusura bakma ama.
Of.
Of. Garip garip turuncu adamları alıyorsun.
Bak yakalayamıyorlar bak. Bak yakalayamıyorlar bak.
Abi.
Bak harekete bak. Size kaleye siz bilirsiniz. Bu ne ya? Allah'tan ben oradayım da.
Orta. Oo.
Oo. Ay.
Slipped his man.
Nice bit of skill, but
Kendin kendine.
Ya siktir ya.
Maybe to win the title in this division.
I think they have. When you look around the squad and the first 11, they've got a lot of very good players, and I think they'll be very confident.
Hayda. Açtım abi.
Sen gene kadar ben gol attım. <laughs> Korkusu gol.
Göremedim golü.
<laughs> Sen gelene kadar gol attım Türmaç. <laughs> 327 gördün mü 327'yi? He? Orada HD kalite olmadığı için gözükmüyor. Orada var ya bir göğüsler var. Meme uçları falan gözüküyordu. Gel bir insan ya.
No rush of blood, and that's not what you want from your goalkeeper, and it's cost his side.
He had to hold off that challenge to come away with the ball. And now the shot!
Oha.
To them to get one goal back.
Helal
Trying to breathe some life back into this contest.
Ne?
Well, the side with the extra numbers have actually conceded here. Remarkable.
Yeah, maybe.
Çok iyisin.
Önüme.
It's a quick break. And here's the shot.
Yok.
They lead by two Took the chance nicely, and that really has given them more of a basis for the
Bitti bu iş. Kardeş, bu bacağım götüne girsin. Bu bacağım. Yalnız çok iyi gol attım. Kabul ediyor musun?
So hard to his right. He could win it, but just a fraction off.
Senin için.
Game, isn't it? Intercepting.
Shot on.
He's opened the scoring here.
Helal.
Taklacı piç canım. 34. Çak. Tamam koy tamam.
And he has put that where it's impossible for the goalkeeper to reach it, right up into the top corner.
Tamam aşkım. Galatasaray United maçı kaydedeyim şu golü.
Yeah, a couple of keepers wouldn't have got a hand on that.
Açık
Yalnız harbi. O zaten biliyor sen aşacağını, ona göre pozisyon aldı.
Great interception.
Az.
Oğlum tam.
Ya niye bu kadar kötü pas veriyor benim adam ya?
Got his shot off now. He scored! So that's the goal that has them in the position now.
Asist yaptım. <laughs>
Bu götüne girsin.
They are champions if it stays like this, winning the title.
O başka.
Bravo.
Oh, that's a great goal, straight from the free kick. Well, that is delightfully taken.
Well, so accurate. You look.
Shots on here. A goal! We wondered whether the weight of expectation might work against these players, but they've just shouldered whatever burden there is and performed to the sort of levels that have got them into this position.
Takipçilik denir, dikkat. Bak.
Well, he's had a go, and what a goal!
Wow, <laughs> it's not often you see somebody find the back of the net from that distance. That is stunning.
Well, he defied the odds.
Yana ağlar.
Well, that's the least surprising thing I've seen out there today so far.
Nasıl olacak?
That's a brilliant goal. All credit to these players, Alan, because no one's frozen here.
Bu gol sizin için gelsin. Çıkmadan önce atayım dedim.
No one has shied away from the responsibility. If anything, they've really grasped the moment, and they're going to make sure that they are partying tonight.
Eyvallah. Çıkmadan önce dedim bari internetim kötü bir golle süsleyeyim.
It looks that.
Well, he's had a go, and what a goal!
Wow, <laughs> it's not often you see somebody find the back of the net from that distance. That is stunning.
Well, he defied the...
Yana al.
Into the attacking third. Shots on here. Oh, what a fine goal! They lead by 2 now. They'll feel a little bit more comfortable, and they're good value for this advantage at the moment.
Aldım.
Made the challenge well.
Geldik Melih. Tekrar Melih.
Looking good, this move.
Tekrar Melih.
Good through pass. Great chance!
Yes.
And it's a goal!
Sarıl Melih, sarılsana.
In this division, no doubt about that.
Beyler sarılsanıza. Eyvallah.
Certainly in this game as well.
<laughs>
As though it's going to get...